Suriye'nin kuzeyindeki Y P G'ye silah yardımını bıraktığını açıklayan Amerika'nın buna rağmen bölgeye askeri üs kurma hazırlığı içinde olduğu öne sürüldü. İddia ilk olarak kuzeydeki Cizire Kantonu Savunma Kurulu İlişkiler Sorumlusu Nasır Hacı Mansur'dan geldi. bir Aralık'ta konuşan Mansur, bölgeye gönderilen elli kişilik özel Amerikan birliklerinin çalışmalarına başladığını duyururken Amerika'nın buraya bir askeri üs ve askeri havaalanı yapacağını söyledi.
E şimdi işte Tayyip Hoca ona sorsun. Ya burada askeri üssün ne işi var? Askeri havalanının ne işi var dersin yani. Yani Rusya'ya soruyor, oraya da sorsun. Yani dünyada demek ki bir paylaşım mücadelesi var. Demek ki bir sevgisizlik var. Yani insanlarla iletişimi şiddet yoluyla halletmeye çalışıyorlar. Sevgiyle, bilgiyle, ilimle değil. Abi gayet kolaydır insanlarla konuşabilmek. Kafasını gözünü yararak, öldürerek, asarak, keserek netice almaya kalkmak özellikle son yüzyılda moda haline geldi. Bunu ortadan kaldırmak bütün dünyanın borcu, boynuna borç. Yani bütün dünya insanları bir araya gelsin, şiddetli protesto etsinler, bu kan olayı dursun. Dünyada her yerinde insanlar toplansınlar. E, meşru toplantılar yapsınlar. Mesela iki milyon kişilik, üç milyon, Rusya'da da öyle. beş milyon, on milyon insan toplansın. Büyük mitingler yapsınlar. Biz artık kan istemiyoruz, şiddet istemiyoruz, dehşet istemiyoruz diye e, bir çalışma yapılması lazım. Suskun kalırlarsa bu devam eder.